Anne! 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 Anne!
Ne oldu Hulusi?
Hulk var burada.
Ne diyorsun anneciğim?
Hulk var.
Nerede?
Bu içeride.
İçeride mi?
Evet.
Ne iş var Hulk'un orada? Nasıl girmiş?
Hı? Balkondan mı girdi?
Bilmiyorum ki anneciğim. Hii, İçeride mi şimdi?
Ah. Evet.
Aa anneciğim, ne yapacağız şimdi?
Ben çok korktum.
Çok mu korktun anneciğim?
Ağlıyor.
Hii, İçeride değil mi? Ay ne yapacağız peki ya? Hulusi ne yapabiliriz anneciğim?
Hello Neighbor'ı çağıralım mı?
Hello Neighbor bize yardım edebilir mi?
Evet.
Tamam, çağıralım o zaman. Hadi çağır da gelsin.
Hello Neighbor. Hello Neighbor. Hello Neighbor.
Dur bakalım gelecek mi? O geldi bak Hello Neighbor. Ne oldu ya? Beni mi çağırdınız? Evet Hello Neighbor, seni çağırdık. Biliyor musun içeride Hulk var. Ne? Hulk mu var? Ben onun işini bitiririm ya. Ben çok güçlüyüm çünkü. Ben çok güçlüyüm. Hadi bakalım girelim içeriye de Hulk'u ağzının payını verelim. Elimde de top var. Onun kafasına kafasına vuracağım şimdi. Aç bakalım Hulusi. Aa, girdi. Bak şimdi işini bitirir Hulk'un. Aa, ne yapıyorlar ya? Kavga ediyor galiba. Evet, Hulk'un işini bitirecek. Kavga ediyorlar, dönüşüyorlar. Aa, ne yapıyorlar içeride Hulusi?
Hello Neighbor dövüyor.
Evet, bilmiyorum ki hangisi yeniyor acaba? Bakalım görelim ne oldu acaba, çok merak ettim.
Topla dövüyor. Topla dövüyor.
Ya topla mı dövüyor? Ne oldu acaba ya? Çok merak ettim. Sen de ettin mi?
Evet.
Dur bakalım şimdi çıkarlar. Evet bakalım ses kesildi değil mi Hulusi? Ne oldu acaba, çok merak ettim. Aa, kapı açıldı. Aa, ne oldu Hello Neighbor? Ay, Hello Neighbor dayak yemiş. Kapat anneciğim, çıkmasın, kapat. Ya ne oldu biliyor musunuz? Beni dövdü Hulk. Kafama kafama vurdu biliyor musunuz? Kafam ezildi ya. Ne yapacağım ben? Bir daha girmem içeri sakın. Beni sakın sokma içeriye. Ay kıyamam ben sana ya. Hello Neighbor haşat etmiş ya Hulk.
Bak.
Hulusi kalk, tamam kalk. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. Girmeyeceğim bir de daha içeriye. Girmeyeceğim beni. İçeriye sokmayın sakın. Sakın, çok kötü. Çok kötü dövdü beni. Tamam kalk kalk tamam korkma kalk.
Anne ben gireyim mi?
Tamam Hello Neighbor kalk hadi.
Anne ben gidiyorum.
Yardım et. Hello Neighbor'a yardım et. Anneciğim sen girersen ne yapar seni biliyor musun? Ya Hello Neighbor ne yapmış bak. Dayak atmış. Ha ne yapıyorsun Hulusi'ye, kaldırsana.
Ayağım kaldırıyor.
Kalk hadi Hello Neighbor, ne yapıyorsun yerde? Tamam tamam biraz kendime geldim ya. Neydi öyle? Aa. Benim gücüm bitti. Benim güç almam lazım. Bir yerden enerji almam lazım. Nereden alabilirim acaba? Bakalım düşünelim. Hulusi. Hulusi. Gel anneciğim.
Anne! Anne bizim çikolatamızı aldı.
Senin çikolatan vardı değil mi? Verelim mi Hello Neighbor'a? Verelim. Biraz enerji alsın ve Hulk'u dövsün.
Dursun.
O zaman Hello Neighbor'a yedirelim Hulusi.
Evet.
Hello Neighbor güçlensin ve Hulk'u yensin.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi.
Çikolata gelsin. Koş bakalım Hulusi, çikolatayı getir.
Bir tane bu da.
Buldun mu? Evet. Ver bakalım Hello Neighbor'a. Hello Neighbor bunu ye, güçlen, tamam mı? Evet, Hello Neighbor çikolatasını yesin ve enerjik olsun. Hadi bakalım. Hello Neighbor yedin bitirdin mi? Nasıl? Enerjin yerine geldi mi? Güçlendin mi? Oo, hem de nasıl güçlendim. Şimdi Hulk'u geberteceğim. En güçlü ben olacağım. Şimdi Hulk benden korksun. Hadi girelim bakalım içeriye. İşini bitirelim. Hadi Hulusi, Hulusi kapıyı tut sen anneciğim. Hemen girer girmez kapıyı ört. Ört ört ört. Heh. Şimdi kavga edecekler. Aa, ne yapıyorlar Hulusi ya?
Biliyor mu?
Bilmiyorum ki, sesleri geliyor. Duydun mu sesleri?
Bence Hulk'u çıtlatıyor.
Hulk'u dövüyor galiba.
He.
Hulusi anneciğim ses kesildi. Bakalım içeriye.
Evet.
Aç bakalım anneciğim. Anneciğim gördün mü? Hello Neighbor Hulk'la dövüşüyor, kavga ediyor. Aa, nasıl kavga ediyorlar ya? Bakalım kim yenecek? Oo, vur hadi Hello Neighbor, vur. Vur. Yık. Evet, karnına karnına vur. Oo, çok güzel dönüşüyorsun. Aferin sana. Çok güzel kavga ediyor. Hulusi sen de vur anneciğim. Vur. Ah. Ölsün gitsin. Çocuklar gitti. Gitti gitti gitti. Oley. Gitti, yaşasın.
Yaş, yaş.